Bektaşi Haşim Baba erenlerimizin şehit düşen oğlu için yazdığı nefes. Yahu Gelibolu önünde, arı burnunda, al bayrak altında öldün mü yahu? Besmeleyle varıp attın topunu, düşmana korkuyu saldın mı yahu? Bir sabah düşümde suretin gördüm. Şubenin önünde künyeni aldım. Hasret cibanına pençemi vurdum. Artık oralarda kaldın mı yahu? Muhammed Ali'dir ismi oğlumun. Şehitliğe koştu cismi oğlumun. Bize yadigardır resmi oğlumun. Gözüme yaş diye geldin mi yahu? Yarın mi çağırdı, koşarak gittin. Şarkı söyleyerek, coşarak gittin. Dağları, denizleri aşarak gittin. Şehitlik sırdına erdin mi yahu? Dağlar bulutlandı, bülbüller sustu. Avazın yükseldi, düşmanlar pustu. Ne çabuk arzuladın Cenabı dostu. Sonunda rütbeni buldun mu yahu? İsrafil surrudur hücum borusu. Şehit olanların yoktur sorusu. Diri bekliyorduk işin doğrusu. Kopuş güller gibi soldun mu yahu? Haşim'in de oğlu gitti, merhaba. Akıtacak yaşlar bitti, merhaba. Bu dert bizi deli etti, merhaba. Vatana canını verdin mi yahu? Eyvallah.